Merhaba, ben Orhun Can Uzun. Karadeniz Teknik Üniversitesi Makine Mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. Enerji Teknoloji Topluluğu'nda 3 yıldır çalışıyorum ve şu an takım kaptan yardımcısı olarak görevime devam etmekteyim.
Merhaba, ben Nihat Kocaman. Karadeniz Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık 4 senedir takımda aktif olarak çalışmaktayım. Şu anda sponsorluk medya bilim sorumlusuyum. Öncelikle bütün arkadaşlarımızın 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım. Bugünü bizlere kutlamamıza vesile olan atamız Mustafa Kemal Atatürk ve değerli silah arkadaşlarını saygıyla ve minnetle anlıyorum. Atamızın söylediği gibi bütün umudum gençliktedir. Biz bu sözü kendimize ilke edindik. Çalışmalarımızı, hedeflerimizi bu yönde ilerliyoruz. Haziran ayında ülkemizi, üniversitede aldığımız eğitimi temsil etmek adına Shell Eco Maraton yarışına katılacağız ve orada milletimizi temsil edeceğimize inanıyoruz.
2013 yılında 7 gönüllü mühendislik öğrencisi tarafından üniversite bünyesinde kurulan takımımız kurulduğu günden günümüze kadar alternatif enerjili araç teknolojileri üzerine Ar-Ge ve Ürge çalışmaları yapmaktadır. Bu ürettiğimiz araçları da test edebilmek ve daha iyi hale getirebilmek için TÜBİTAK Uluslararası Efficiency Challenge elektrikli araç yarışmalarına katılmaya karar verdik.
2021 yılında takımımız 13 kişiden oluşmaktaydı. Şu anda da 35 kişilik bir ekibe sahibimiz. Her sene yıl başında başvuru sürecimiz oluyor takıma üye alımı sürecimizde. Bu süreçte teknolojiye, mühendislik çalışmalarına, ekip çalışmasına yetkin arkadaşlar aramaktayız. Bu süreçte arkadaşlarımızı takıma dahil ediyoruz ve 6 aylık oryantasyon süreçleri mevcut oluyor. Bu oryantasyon sürecini başarıyla tamamlayan arkadaşlarımız takımımızın aktif üyesi olmaktadır.
Aracımız %100 batarya elektriğiyle çalışmaktadır. Aracımızda bulunan bütün tasarımlar ve üretimler biz öğrenciler tarafından atölyemizde gerçekleştirilmektedir. Aracımızın teknik özelliklerine, özellikle yarış kurallarından bahsetmem gerekirse, aracımızda bulunması gereken 4 ana zorunlu parça vardır. Bunlar motor, motor sürücü, yerleşik ve şarj ve BMS'tir. Bu 4 sistem yerli olarak atölyemizde bizim tarafından üretilmiştir. Ve bunların yanında yeni yarışma kurallarını istediği opsiyonel parçalar vardır. Bunlar kapı kilit menteşe, batarya paketlemesi, direksiyon sistemi, AKS sistemidir. Bu sistemler de bizim tarafımızdan tasarlanıp üretimi yerli olarak gerçekleştirilmiştir. Aracımızı üretmeye öncelikle yarış kurallarının açıklandıktan sonra şasinin tasarımıyla başlıyoruz. Bize verilen ölçüler doğrultusunda. Daha sonra aracın mekaniklerine, bu mekanikler uzay ve havacılık sanayinde kullanılan 6000 ve 7000 serilerinden oluşmaktadır. Çok özel alüminyumlardır. Aracın mekanik tasarımı bittikten sonra Elektriksel komponentlerin geliştirilmesi veya yeniden tasarlanması sürecine geçiyoruz. Ve bu sırada da aracın kabuk çizimleri yapılıyor ve kabuk çizimi tasarımı tamamlandıktan sonra analizlerine geçiyoruz. Analizlere de istediğimiz değerlere ulaştıktan sonra aracın kabuğunun kalıbını ürettirmeye başlıyoruz. Aracın kabuğunun üretilme süresi yaklaşık olarak 2 ay sürmektedir ve bu 2 aylık süreçte biz aracın bütün tasarımlarını, bütün üretilecek parçaları bitiriyoruz. Kabuk elimize ulaştıktan sonra vakum infüzyon veya el yatırması ya da vakum çantalama gibi yöntemlerle aracın kabuğunu ürettikten sonra karbon fiberden aracımız yarışa hazır hale gelmiş bulunuyor.
Tabii bu süreçte aracı oluştururken birçok zorlukla karşılaşıyoruz. Biz 2021 yılında yarıştığımız Sahur isimli aracımızın yapımı yaklaşık 2 yıl sürmüştü. Bunun sebebi ise korona olmasından dolayı arkadaşlarımızla uzaktan çalıştık. 2020 yılında da tercihimiz doğrultusunda yarışmaya katılmadık. Bu süreçte en çok zorlayan bizim birbirimizden ayrı çalışmak oldu. Aynı zamanda Trabzon'da olan ekibimizle çalıştığımız vakitte birçok arkadaşımız hastalandı. Bu da sürekli bir 15 gün 20 gün bizleri geriye attı.
Yarışmada birinci olmak aslında bütün bu zorlukları aşmamıza ve hepsini güzel birer anı olarak hatırlamamızı sağladı. Ben katıldığım ilk yarışmada yaşadığım bu şampiyonluk belki de hayatımın en unutulmaz anlarından biriydi. Keza bütün takım arkadaşlarım adına da bunu söyleyebilirim. Çünkü yarışma sonucu açıklandığında kimimiz havaya uçtu, kimimiz gözyaşlarına hakim olamadı. Çok unutulmazdı bu ailelerimizi yaşattığımız gurur, okulumuza yaşattığımız gurur, sponsorlarımızın bize sağladığı destekleri boşa çıkarmamak. Ya bunlar çok özel anlardı. Açıkçası umarım bu yıl da güzel bir şampiyonluk yaşar, bunu tekrar edebiliriz.
Yarışmaya katılmak bizleri mühendislik açısından çok geliştirdi. Yarışma süreci bize çalışma disiplini, bunun yanında farklı dallardan örneğin elektrik, elektronik mühendisleri, malzeme mühendislerinin hep beraber disiplinler arası bir çalışma ortamında çalışmamızı sağladı. Aynı zamanda bireysel olarak kendimize sorumluluk bilinci kazandırdı. Ekip çalışmasında nasıl hareket etmemizi, takım olmak ne demek bunları öğrendik. Geçtiğimiz sene 2021 yılında 13 arkadaşımızla tam bir aile olduk. Beraber yemek yedik sürekli, beraber yattık, kalktık. Yani bu süreç bizler için çok değerliydi.
Genç arkadaşlara özellikle ilgi duyduğu alanlarda çalışma yapmasını ve bu takım ortamını, bu disiplin ortamında nasıl çalışması gerektiğini, araştırma yapması gerektiğini öğrenmek açısından bir takımda olmak ben oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle yarışma tecrübesi, orada gördüğünüz diğer takımların yaptığı teknolojiler, bunlar hep bizim için bir fayda. Birer mühendis olduğumuz zaman bu çok daha sektörde öne çıkmamızı sağlayacak önemli değerlerden birisi.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.